Bak diyor Allah Teala. Kullarım günahları için benden istiğfar, mağfiret, bağışlanma talep ettikleri sürece onlara azap edecek değilim. Bir emanımız vardı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahireti irtihal etti. İkinci eman dünyada kaldı. Bizimle bir güvence var, bir sigorta var. Allah Teala'nın bize bir vaadi var, bir sözü var. Allah sözünü bozmaz Celle Celaluhu. Af isteyin, af isteyin, af isteyin. Ne saf ediyorsun? Namaza başlamıyorsun. Farz namazları terk ediyorsun. Hadi sünnet nafile yani azaba mucib olmayabilir. Ama farzları, vacipleri terk ediyorsun. Ondan sonra ben estağfurullah diyorum. Öyle estağfurullah mı? Sen Allah'la dalga mı geçiyorsun haşa? Farzlarını yapmadan istiğfar olur mu? En büyük günah işliyorsun. Bir vakit namazın terki içkiden de büyük günahtır. Zinadan da büyük günahtır. Faizden de büyük günah. Şirkten sonra en büyük günah bir vakit namazın terkidir. Sen kaç vakit terk ediyorsun? Ya şu farzlara başlasana muhterem ya. Sen. Ne emanın var, ne güvencen var. Kim sana dedi ki bir şey olmaz ya? Onu diyene ne olacak acaba? O biliyor musun? Kim seni kandıranlara niye bakıyorsun sen? Biz sana Kur'an ayetleri okuyoruz. Sana azap gelmemesi için, dünya ahiret bela gelmemesi için bir emanın güvencen kaldı. O da Allah'tan mağfiret talep et. Allah'tan af istiyorsun. Bunda usulü var da kardeş. Kul hakları ise ödeyeceksin. Ödeyeceksin, helallik talep edeceksin. Namaz kazalarınsa onları kılacaksın. Oruç borçların varsa aralarda Ramazan'dan sonra bunları kaza edeceksin. Eski senelerden varsa. Zekat vermediklerin varsa eski hesapların hesabını yapacaksın. Bugünkü değeriyle vereceksin. Sen bunları yapmadan tevbe estağfurullah, tevbe ya Rabbi, tevbe dillen olmaz ki zaten. İstiğfara devam edersen ben azap etmeyeceğim Allah. Ne yapsın Mevla?